Merhaba arkadaşlar, herkese Filipinler'den hayırlı selamlar. Bugün inanılmaz bir şekilde sabahın saat beşine geliyordu, beş beşte e, uyandım. Dışarıda e, yağmur yağıyor, şimşek çarpıyor. İçime bir his geldi, dışarı çıkacağım, hani şey bir terasa gideyim diye. Kapıdan çıktım, terasa geldim. Benim köpek dışarıda deli divane dolanıyor bu alanda. Bir geliyor buraya, geri gidiyor. Hemen aklıma bebekler geldi. Kapıyı açtım, direkt bebeklerin yanına koştum. Bebekler suya batmış göbeğine kadar. Hemen onları kurtardım sabahleyin, getirdim buraya. Burada kuruladım hepsini. Sizlere o yuvalarını da göstereyim. Su altında resmen. Çünkü bebekler biri buradaydı, biri en arkada, hep su altında. Yani şöyle gördüğünüz gibi parmağımın yarısına kadar batıyor. Hepsini kurtardım. Allah'ın takdiri vallahi. Uyanır uyanmaz direkt hani sabahın beşinde dışarıya çıkma. He. Bir hikmet var yani hepsinde. Ee, neyse ki hepsini kurtardım, kuruladım. Ee, güzelce karınları doydu. Annelerinin sütünü emiyorlar şu an. Şu an bir de göstereyim size, hepsi canlandı, ayağa kalktı. Sonra neredeyse iki ayak üstünde duracaklar. Dur Bantay. Blackie. Kızım. Blackie. Daha tam algılayamıyorlar. Ama kendilerine geliyorlar. Dünen havlamaya başladılar. Gidişat güzel şu anlık. Kar, kar beyaz da bayağı tatlılaştı. Ha, değil mi? Kar beyaz. Ha, e, şşt. Götürme, götürme. Götürme. Nereye götürüyorsun? Şşt. O da yuvaya götürecek de yuva su altında. Gel bir kendi gözlerinle gör, yuva su altında. Git bir bak. Git önce bir bak yuvana. <laughs> Ne yapıyorsun sen deli? Aferin Bantay. Hoppo. Yo Bantay. Bak, bak orada ne var? Bantay. Kızım sakin ol. Köpekleri rahat bırak. Bak, yavruları emiyor. Hepsi birbirinden daha tatlı olmaya başladı. Tekrardan hatırlatalım isimlerini. Blackie, Snow White, Robin, Junior, Buddy.
Öbür yandan arkadaşlar keçilerimiz de iyi durumda. Sadece şunda biraz şüpheliyim. Hamile mi değil mi bilen varsa arkadaşlar yoruma atsınlar. Biraz göbeği var gibi duruyor da normal mı değil mi onu bilemiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilen varsa haber versin. Me. Gel gel. Şşt. Öbürü de burada. O çiçekleri yiyor. Sağlıklar yerinde. Ha sadece bu arada bir ım, öksürme yapıyor. Ama fazla ciddi değil. Ona da ilaç aldım. O da burada. Şöyle göstereyim. Her türlü hayvanı oluyor. Küçük baş, kuş tarzı antibiyotik içeriyor. <clears throat> Köpeklere de aynı şekilde e, kene sabunu aldım. E, bu da aynı pudrası. Antibakteriyel bir de sabunu vardı da o da ileride yere koydum küçük yavrular o işte aradan kaçmasınlar diye. <clears throat> Durum böyle arkadaşlar. Filipinler'de <clears throat> yağmur normal bir şey. Gerçi ben Hollanda'da yaşarken de orada da fazla yağmur oluyor. Herhalde deniz ülkesi olduğundan denizdeki şeyi, suyu alıyor, getirip buralara boşaltıyor şey bulutlar. Yağmur yağdığında motorumu da oraya çekiyorum. Keçiler, burada tahtalar var da keçiler tırmanmış, düşürmüş hepsini. Buraya mısır tozu e, döktüm. Mısır tozunu seviyor keçiler. Afiyetle yiyorlar. Neredeyse bitirdiler zaten. Durum böyle arkadaşlar. Filipinler'den herkese tekrar tekrar selamlar. Kendinize iyi bakın. Şu çiçeğin güzelliğine bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.